Anıl Can diyor ki Kasım için boş vermişliğe yer veremezsin hayatında. Çünkü eğer böyle yaparsan
Aynen. En çok tabii akrepleri ve boğaları etkileyecek en yoğun etkileşimlerden bir tanesi zaten bunlar.
bireysel hayatlarımızda en çok Kasım bizi ilişkilerden vuracak, yoracak ya da temizleyecek diyebilir miyiz? Biraz rahat ya.
Bu ayın şansları bence Yengeç Burcu. Kesinlikle Yengeç Burcu. Çünkü Türkiye 2026 yılında çok enteresan olacak. Türkiye'nin rezonansı değişiyor diyeyim yani, öyle diyeyim.
Manifestleyeceğimiz, ne bileyim işte beynimize hackleyeceğimiz ya da Kasım ayını hackleyeceğimiz tarihler de vardır.
Kasım'ın ilk haftasında birçok burç konuda bir yanıt alacak veya bir sonlanma etkisini görecek veya bazı şeylerin ortaya çıktığını görecek. Bir de evet.
Anıl Can 2026'yı daha bugünden baktığında bir cümleyle nasıl yorumlar?
Mesela 5 Kasım'da bu sefer tam tersi bize yük olan, problem olan, sıkıntı yaratan ne varsa.
Efendim merhabalar. Benim YouTube'da sohbet etmeyi en sevdiğim isimlerden biri, biliyorum sizin de dinlemeyi en sevdiğiniz isimlerden biri. Anıl Can bizimle. Anıl Can hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Seni gördük daha iyi olduk. Hava hadisler sende. Şimdi yeni bir aya giriyoruz. Kasım ayının en önemli göksel olaylarını konuşacağız. Kimlere şans, bereket, uğur getiriyor? Kimleri biraz şöyle yokluyor? Bunlar için top sende ama genel bir soru sorayım. Kasım Türkiye için, dünya için, bireysel yaşamlarımız için nasıl bir ay?
Çok karmakarışık bir ay. Yani o kadar yoğun bir ay ki hem böyle biraz kaotik, zorlayıcı, gerçekten yılın içerisinde seçeceğim en böyle uğraştırıcı aylardan bir tanesi Kasım ayı diyebilirim. Çünkü retrolar var, Merkür retrosu var, Jüpiter retrosu var, burç değişimleri var, Mars oraya gidiyor, Venüs oradan çıkıyor falan. Yani haftanın ilk noktasında bir Boğa burcunda dolunay var. Yani genel olarak böyle aya baktığımız zaman da çok aktif, çok vurgulu, çok fazla değişimi anlatan ve biraz stresleri de getirebilecek olan bir ay. Özellikle ilişkilerle ilgili çok fazla Ferda'cığım problemleri de getireceğe benziyor. Merkür geri hareketi tabii ki yine planlama, iş, güç konuları, gecikmeler, ertelenmeler, işte teknolojik eşyalarla ilgili sorunlar, iletişimle ilgili sorunları yoğun derece anlatacak bu noktada da. Ve tabii ki zorlayıcı bir nokta bu. Neden? Çünkü yani Jüpiter geri hareketini de görüyoruz burada. Jüpiter de bizim için hani halk ağzında hep böyle bilinen en büyük icil, işte şans gezegeni, bereket gezegeni gibi adlandırılan noktada olduğunu düşünüyorum. Bunun da bir geri hareketi tabii ki bu konuda da aksiliklerin çıkması. Biraz aslında kadersel döngülerin, inançların, şans noktasının içe doğru dönmesi. Sanki onu böyle dışarıda göremeyeceğiz gibi düşünün. Ama arkamızda kalacak veya böyle biraz daha etkisi azalacak gibi düşünün ama kendisi zaten Yengeç Burcu'nda şu anda. Yengeç Burcu'nda iyi bir konumda. Bu yüzden de her ne kadar Jüpiter'deki geri hareket oluyor olsa da o kadar kötücül bir etkileşimi olmayacak bunun. Ama haftaya ilk olarak girdiğimiz anda bir dolunayla giriyoruz. Dolunay bizim için tabii ki bir sonlanma, netlik kazanma, bir şeylerin bitişi ve artık bir sonuç beklediğimiz şeylerin cevabını alma. Belki de Kasım'ın ilk haftasında birçok burç bu konuda bir yanıt alacak veya bir sonlanma etkisini görecek veya bazı şeylerin ortaya çıktığını görecek. İşte belki bu onları birazcık ilk başlarda huzursuz edebilir, yorabilir. Oraya böyle bir dikkat çekiyor aslına bakarsan.
Değişimler sarsıcıdır ama ben şunu anlıyorum daha ilk aşamadan. Bireysel hayatlarımızda en çok Kasım bizi ilişkilerden vuracak, yoracak ya da temizleyecek diyebilir miyiz?
Sadece ilişki değil, valla maddiyatla da öyle açıkçası. Maddi konular, finans konuları çok etkileyecek.
Öyle mi?
Yani hani Kasım ayı bayağı hareketli. Çünkü Venüs'te Akrep Burcu'na giriyor 6'sında hem böyle Dolunay'dan hemen sonra giriyor. İşte Mars Yay Burcu'na geçiyor. Merkür geri hareketi var. İşte yani o kadar yoğun bir şey var ki zaten Uranüs geri hareketi vardı. O Uranüs artık böyle bir İkizler Burcu'ndan böyle bir çıkıyor. Sonra tekrar girecek ileride. Ama yani böyle yoğun hareketliliklerin olduğu bir dönem. Merkür Retrosu da çok yoğun. Özellikle Yay Burcu gibi bir yerde Yay Burcu bizim için zaten dikkat dağınıklığıyla çok ilişkili, heyecanlı, hareketli, keşfetmeyi seven, seyahat etmeyi seven bir burç, öyle değil mi? İşte orada bir Merkür geri hareketi sanki seyahatlerimizi de etkileyecek, inançlarımızı etkileyecek, hukuki konuları etkileyecek, oralarda gelebilecek aksamalar, yeni kararlar, davalarımızla ilgili ya da davalarla ilgili alınmış kararların tekrardan gündeme gelmesi ya da görülmüş davanın tekrar görülmesi ya da işte tekrardan istinafa giden kararların bozulması, tekrardan dava açılmaları gibi seyahatlerle ilgili, vize işlemlerle ilgili uçak kaçırmanın en yoğun olduğu ay bu ay olacak, onu söyleyebilirim. Uçak kaçırmak, pasaport kaybetmek, cüzdanı kaybettim, harala çıktım evden koşturuyorum, uçak bileti elimde ama pasaport yok falan. Bu tarz şeylere bu ay kesinlikle dikkat etmelisiniz. Geçen sefer yaptığım programların bir tanesinde Ekim ayı için hırsızlık diye şeyler için, mücevherler için çok dikkat edin demiştim mesela. Louvre Müzesi soyuldu biliyorsunuz.
Astrolojik <laughs> olarak böyle bir vurgu da var. O yüzden de bu süreçlere çok dikkat edin. Bu ayda bence seyahatler, finans konuları özellikle Ferda'cığım. Yani ben maddi olarak kesinlikle dikkat ederim. Ha şey demek mi bu yani? Ha kardeşim Merkür Retrosu var, sözleşme yapma, iş güç yapma. Hayır, tabii ki yapacağız. Yapacağız yani bunları da. Ama sadece o yazıyı, sözleşmeyi, başvuruları tekrar tekrar okuyacağız. Bir de şunu düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim ben her şeyi tam yaptım, tamam, ama karşı tarafta bir sorun olacak. O zaman karşı tarafın sorununa göre bir pozisyon almak gerekiyor. Bunu alırsanız işiniz aksamaz veya aksasa da zaten bunu planladığınız için çok hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Ama bir şey olmaz diye bırakırsanız eğer Merkür geri hareketi sürecinde, özellikle Yay burcundaki Yay burcundaki süreç bana çok böyle ADHD, bu dikkat dağınıklığı sendrom problemi var ya, tam bununla da böyle ilişkili. Çünkü Yay burcu hareketli bir burç, bir orada bir burada olmayı seven bir burç. Böyle bir yerde Merkür geri hareketi tabii ki zihinsel aktivasyonda da birazcık problemlere sebebiyet verebilir. Böyle bir tez canlılıktan, dikkatsizlikten kaynaklı sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Tabii dolaylı olarak ilişki, bereket, işte iş hayatı, üstlerimizle ilgili tartışmalar, davalar, seyahatler, okul, eğitim hepsini etkileyecek gibi duruyor.
Anılcan diyor ki Kasım için boş vermişliğe yer veremezsin hayatında. Çünkü eğer böyle yaparsan Kasım seni zorlar diyor.
Aynen. Aynen öyle. <laughs> Güçlü bir dolunayımız var.
O zaman bize tarih ver.
Tabii yani özellikle zaten Merkür Retrosu saat 9 Kasım'da başlıyor. Ondan sonra zaten 29 Kasım gibi bitiyor. Gölgeli günleri falan da var bunun. Bir Aralık'ın ilk haftalarına kadarki olan süreçler bizim için bu tarihler çok önemli. Kesinlikle 5 Kasım'daki dolunaya dikkat ederim. Boğa burcunda gerçekleşecek bu dolunay ve bu dolunayla beraber güçlü etkileşimlere gebe kalmamız gerekiyor. Ondan sonra bununla ilgili böyle bir yoğun harekete geçmemiz gerekiyor olabilir. Kesinlikle Boğa burcunda gerçekleşecek 5 Kasım'da önemli bir dolunay var. Bence bu gerçekten önemli çünkü gerçekten de sonuç almak, bir şeyi bitirmek için de etkileşimli. Tabi bakıyoruz Mars da orada Yay burcuna geçiyor. Ya aslında her günden bahsedebilirim Ferda, biliyor musun? Yani 5'inde, yani şöyle diyeyim, 4'ünde Mars Yay burcuna geçiyor. 5'inde Dolunay var. 6'sında Venüs Akrep'e geçiyor. <laughs> 8'inde Uranüs Retrosu artık İkizler Burcu'ndan çıkıyor. 9'unda Merkür geri hareketi var. 11'inde Jüpiter geri hareketi var. Ya o kadar yoğun bir hareket var ki bu ay.
Bizim tabii ki hayatımızı çok etkileyecek ve en önemli tarihler bence dediğim gibi 5 Kasım, 9 Kasım, 11 Kasım ve 20 Kasım olur. Çünkü 20 Kasım'da da yine Akrep Burcu'nda bir yeni ay var. Bu yeni ay da güçlü bir yeni ay olacak. Hayatı değiştiren bir süreçte. Bir diğeri de 28'inde gerçekleşecek olan Satürn direkt hareketi. Satürn geri hareketteydi ve şimdi artık o geri hareketini bırakıyor ve ileri harekete geçiyor. Satürn bizim için niye önemli? Çünkü bizim için bir yapıyı anlatıyor aslına bakarsanız. Kemikleşmeyi anlatıyor, kökleşmeyi anlatıyor. Zamanın efendisi, karmanın efendisi diyoruz Satürn için. Onun geri hareketteki noktası sanki böyle bir türlü bitirilemeyen olaylar, geçmişten kalan olaylar, tamamlanamayan olaylarla ilişkiliydi ve bunlar böyle çok ağır yapılar, ağır konumları anlatıyordu. Şimdi direkt harekete geçmesiyle beraber aslında biraz daha rahatlamaya başlayacağımız bir noktaya doğru da ilerliyoruz. Bu da güzel bir nokta bence. Çünkü etkileşim, yani artık Satürn biliyorsunuz Koç burcuna geçti ama retro yaptığı için Balık burcuna geri geldi. Şimdi tekrardan Koç burcuna doğru ilerliyor olacak. Bu da bizim tabii ki hayatımızı çok etkileyecek ve tabii Türkiye'nin güneş dönüşü haritasında da 29 Ekim'de biliyorsun bir doğum tarihi sürecine geçiyor. Ve ondan sonraki süreçte bunun da gerçekleşecek olması tabii Türkiye haritasını da çok etkiliyor Ferda. Yani finansal konulardaki değişimi, yenilenmeleri de bayağı anlatıyor olacak. Bu altın sorulu yatırım tavsiyesi değil ama tabii ki Venüs-Plüton üçgeni vardı. Bu çok kuvvetliydi. O dönem böyle bir söyledim zaten çok fırlayabilir diye. Çünkü Plüton zaten maden demek. Venüs de zaten yani çok kolay astroloji bazı noktalarda mantık kurabilirsiniz pratik olarak. Venüs de zaten bu tarzdaki altın gibi, gümüş gibi, platinyum gibi değerli madenleri de anlatabilen, finansal astrolojide de önemli bir gösterge. İkisinin arasındaki güzel etki global bir altında rally yarattı ama şimdi orada da dikkatli olmak lazım çünkü ani dalgalanmalar devam ediyor olacak. Bir gün göreceğiz ki altın böyle %5-6 arttı, bir gün düştü falan. Bu yüzden biraz daha belki uzun vadeli yatırımlara kayabilir. Tabii yatırım tavsiyesi astrolojik olarak yorumluyoruz ama bu süreçler önemli. Bir de Jüpiter geri hareketi gelmeden önce çözmemiz gereken şeyler varsa, Merkür geri hareketi de aynı şekilde çözmemiz gereken şeyler varsa çözebilirsek çok güzel olur. Çünkü bu tarihlerde bazı aksaklıklar yaşayacağız. Merkür geri hareketi zaten Ferda aslında bir şeyleri böyle eksik kaldım, yavaş gittim, dikkatimi veremedim de geri harekette önüme tekrar tekrar çıktı. Şimdi onları tamamlama vakti, hani birikmiş dosyaları önce bir bitirme vakti gibi oluyor. Ama siz dosyaları önden bitirirseniz bu sefer Merkür geri hareketi size çok fazla ayak bağı olmayacak.
Burada bunun dışında eski sevgililer, eski ilişkiler, zaten Jüpiter retrosu, Satürn retrosu, Merkür retrosu, yani kadersel karşılaşmalar, eski karşılaşmalar, eski hesaplaşmalar hem finansta hem evlilikte hem de ilişkiler açısından inanılmaz gündemde olacak Kasım ayında. Yani Kasım ayı ilişkilerle ilgili başta da konuştuğumuz gibi çok önemli bir ay. Yani ilişkiyle ilgili manifestlemek istediğiniz şeyler de varsa güzel bir ay aslına bakarsan, ama hani böyle biraz daha geçmişle ilgili böyle savaşların vereceği, bilinçaltının da ortaya çıkacağı bir dönem. O yüzden hem ikili ilişkilere hem de finansa ekstra ekstra dikkat çekiyor bu noktalarda.
Anıl ya, manifestleyeceğimiz, ne bileyim işte beynimize hackleyeceğimiz ya da Kasım ayını hackleyeceğimiz tarihler de vardır.
<laughs>
O zaman sen bize o güzel enerjili günleri söyle. Belli ki olumsuz günler daha ağırlıkta ama biz en azından senden şeyi alalım, o başlangıç tarihi yapabiliriz.
Tabii.
Oraya güzel bir enerji yükleyebiliriz.
Olur.
Ne dersek artık adına.
Olur. Olur. Ya olumsuz demeyelim o günlere de aslında. Hareketli ve böyle bir yoğun. Hatta ben astroloji öğrenci derslerimi, astroloji öğrencilerime de söylüyorum. Yani kareler, zorlanmalar, sert açılar her zaman kriz getirmez. Hatta büyük fırsatlar ve şanslar da bunlardan doğar. O dönemlerdeki etkileşimler tabii kişilerin bireysel yapı ve duygu durumuna göre çok fazla etkileyecek ama mesela dolunay zamanları ve yeni ay zamanları benim zaten vazgeçilmez işte manifestleme, ritüel yapma zamanları, dua edin, yazın. Özellikle ben size buradan çok basit bir örnek vereyim. Mesela neyi manifestlemek istiyorsunuz? Neyi elde etmek istiyorsunuz? Bunları yazabilirsiniz yeni ay zamanında. Bu yeni ay zamanı tam zaten 20 Kasım'a denk geliyor. Ve 20 Kasım'daki Akrep Burcu'ndaki süreçte kendinizi daha çok böyle yeni şeylere odaklanma ve manifestleme üzerine bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela bunlar biraz daha basit olsun. Yani mesela her ay 20 bin lira biriktirmek, 30 bin lira biriktirmek belki de ne bileyim. Hani biraz daha kendimizin de direnç yaratmayacağı, inanarak yapabileceği manifestler olsun. Bazı insanlara manifest yap diyorsun, işte atıyorum memur 15 milyon kazanmak istiyor. Tamam yani inşallah o da olsun ama biraz daha böyle mantıklı küçük manifestlere odaklanabilir bu dönem içerisinde. 3 tane şeyi mesela yazın. Ne olabilir? Yani yeni gerçekliğinizde, yeni hayatınızda ne istiyorsunuz? Bunu 20 Kasım'da yapıyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Neye ait olmak? Mesela her ay en az işte 20.000 TL biriktirebilmek, kenara koymak ya da işte 5 gram altın koyabilmek, 4 gram altın koyabilmek. Bunu yazdım. İlişkilerimle ilgili bir şeyler olabilir. Daha ilişkilerimi geliştirmek, daha iyi hale getirmek, iletişimi güçlendirmek, işte daha çekici olmak, daha kendime değer vermek falan gibi böyle manifestlemek istediğiniz şeyleri 3 tane çok da böyle direnç yaratmayacağınız şeyleri gözlemlemeye başlayın. Tam 20 Kasım'da bunu yazıyorsunuz.
Günde 3-4 kere de bu yazdığınız şeyi okumaya çalışın, işte hayalini kurmaya çalışın. Yazdıktan sonra oturun bir hayalini kurun, nasıl hissedersin, nasıl yaşarsın, nasıl olsun. Neden bunu yapıyoruz Ferda? Beyne imajine ettikten sonra de görsel gösterdiğiniz zaman da beyin onu yaşıyormuş gibi yaşıyor ve o nöral ağları ateşlemeye başlıyor. İkincisi yazıyoruz. Yazmamız da belli bir beyindeki default mode network'ten seni çıkartıyor ve artık biraz daha aslında yeni yaratmaya başladığım bir network'ü harekete geçirmeye başlıyor. Bu da yine manifestlemeniz ve dikkatinizi bir yere koyabilmeniz için önemli şeylerden biri. Mesela 5 Kasım'da bu sefer tam tersi bize yük olan, problem olan, sıkıntı yaratan ne varsa ondan ayrılma ve uzaklaşma dönemi gibi düşün. Burada da yine mesela 4'ünden, hatta 4'ünden itibaren bile olabilir yani gecesinde. Ama 5'i de gayet uygun. 5'i böyle öğle saatlerinden sonraki süreçte. Çünkü artık böyle ay dolma en büyüme hali, sonra küçülmeye başlayacak o noktada. Küçülen halde mesela bir sıkıntınız var diyelim. Var olan 3-4 tane sıkıntı yazabilirsiniz. Mesela bitmeyen bir davanız var. Ya da işte ne bileyim bir bereketsizlikle ilgili bir şey var. Ya da bir işte yeme bozukluğu alışkanlığınız var. Kötü besleniyorsunuz. Ya da işte ne bileyim bir arkadaşlığı bitireceksiniz. Bunları böyle bir yazın bir de. 3 tane maddeyle. Nasıl hissedersin? Nasıl yaşarsın? Hayalini kur. O bitmiş olsa nasıl olur? Mesela davan var, bitmiş gitmiş, o rahatlamışsın. Nasıl hissedersin? 3-4 gün bunların da üzerine böyle çalışın. Bugünler çok önemli çünkü hem Uranüs hareketi, Venüs'ün geçişleri, işte Jüpiter hareketleri, Merkür geri hareketleri çok büyük fırsatlar sunuyor değişimle ilgili. O yüzden bunları yapabilirsiniz. Özellikle bu iki tarih bence çok önemli olacak. İlişkileri de manifestleyebilmeniz için mesela, yani çok diyelim yoğun bir duygunuz var, birilerine karşılık bulamadınız. İşte o zaman bunu kullanabilirsiniz.
Ben şöyle yapacağım, doğru anlamış mıyım? Anlayamamışsam da 1 Kasım'daki eğitimine katılacağım öğrenmek için Anıl. Ben şöyle anlıyorum bak.
Evet, bekleriz, gel.
Hayatımdaki o küçülmesini istediğim problemler, gitmesini istediğim şeyler varsa tam o 5 Kasım ayın küçülmeye başladığı evrede manifestleyeyim. Ama 20 Kasım'a büyümesini istediğim, yeni başlatmak istediğim durumlar varsa da 20 Kasım'ı onun için değerlendirebilirim, doğru mu?
Evet. Aynen öyle. Finans konusu, ilişkiler konusu, niyetleme konusu, yani ayın ilk 10 günü gibi kurtulmak istediğimiz şeylere odaklanıyoruz. İlk 15 gününden sonraki süreçte, özellikle 20'sinden sonra yaratmak istediğimiz, uyumlanmak istediğimiz, eş zamanlanmak istediğimiz şeyler üzerine gidiyoruz. Zaten Jüpiter geri harekette Yengeç Burcu'nda, Yengeç Burcu çok kuvvetli Jüpiter, güzel etkiler bırakıyor.
Hizmet ediyor oraya. Geri harekette de aslında kadersel karşılaşmaları getirecek. Bu da kaçmış olan fırsatları elde etmekle de ilgili çalışacak. Merkür geri hareketi de burada çünkü bu şekilde. Ve ben hani Kasım ayı kaotik bir ay. Neden kaotik? Kaotik demek sadece kötü anlamda değil. Kaos dediğimiz şey anlayamadığımız random bir sürü olayların gerçekleştiği, iyi, kötü ya da istediğimiz, istemediğimiz olaylarla da karşılaştığımız bir ay. Fırsatların da bolca geldiği ve çok güzel işler de yapabileceğimiz bir ay. Özellikle işte bu ilişkiler, maddiyat konularında bu konu bizi bayağı etkileyeceğe benziyor. Kesinlikle bu ayları kullanırdım ben yani. Biz zaten bir Kasım'da işte Anka kuşumuz başlıyor. Ondan sonra biletlerimiz neredeyse bitti gibi bir şey. O yüzden bir Kasım'ı açtık. Uzun zamandır açmıyordum çünkü ve bir Kasım'a baktım, dedim ki çok fena, hemen açmamız lazım. O haftaya göre bir ayarladık kendimize ve bir Kasım'da başlıyoruz orada.
Unutmayalım ki kaostan düzen doğar.
Aynen öyle. <laughs> Çok güzel fırsatlar ve şeyler de var. Yani mesela tabii ki Venüs'te ay sonunda yine Yay burcuna geçiyor olması daha keyifli. Zaten ay sonunda Merkür geri hareketinin bitmesi aslında bizi Aralık ayına da hazırlayacak. Sadece gölgeli günleri falan var Merkür'ün. Yani direkt harekete geçiyor ama yavaş yavaş o etkileşimi 10 Aralık gibi tam anlamıyla bitecek gibi düşünebilirsiniz.
Kasım ayı hangi burçları böyle bir yokluyor? Biraz zorluyor belki, bilemiyorum.
Vallahi en çok tabii akrepleri ve boğaları etkileyecek. En yoğun etkileşimlerden bir tanesi zaten bunlar bu noktada.
Boğa demeyeydin iyiydi.
<laughs> Sen de mi boğaydın?
Evet.
Ben de öyle biliyorsun. Beni çok etkileyecek. Boğalar özellikle bir sonuçlanma, bir bitiş, yani yeni bir sürece geçme, bir sebep sonuç ilişkisi kurma temasını yaşayacak.
Evet.
O önemli. Akrepler de burada çok fazla işte Venüs'ün Akrep Burcu'na geçiyor olması, Akrep Burcu'nda yeni ay olması sanki onları böyle bayağı bir test edecek. Özellikle Akrep Burçlarına çok uyarılarım var. Hem iyi hem kötü yönde. Çünkü çok hareketlilik, çok yoğun bir enerji var ve akrepler bence burada yükselen akrep, akrep burçları ya da ay burcunuz akrepse bu dönemlerde duygusal dalgalanmalar, yenilenmeler, yeni fırsatlar, eski olaylar, gündemler, böyle biraz daha aktif, hareketli, koşuşturmalı bir ay bu iki burç için olacak. En yoğun bence akrep için. Tabii sonradan yine bizim Merkür'ün çocukları geliyor aklımızda, İkizlerle Başak Burcu. Bunlar da İkizler ve Başak bu konuda yine en çok etkilenecek olan burçlar arasında diyebiliriz yani ay genelinde. Sonrasında Yay burcundan bahsederim. Yay burcu gerçekten hareketli olacak. Mars Yay burcuna girdiği zaman iyidir, harekete geçirir. Bu da bizi daha hareketli bir aya da aslında hazırlıyor. Hem burç bazında hem de kendi hayatımıza. Eğer yükselen burcunuz yaysa Ay burcunuz yaysa biraz böyle bir agresyon, hareketlilik, o dopamin arayışı, bir mücadele güdüsü, ben bugün bir şeyler başarayım, motivasyon, bunlar için de böyle bir hareketli dönem oluyor olacak, haberiniz olsun.
Boğalara uyarın yok mu?
Boğalar var. Olmaz mı? Yaptım ya. <laughs> Bir sonlanma, bir bitiş temalarını yaşayacaklar boğalarda. Artık bir rahatlarlar yani bu sefer. Özellikle bu dolunaydan sonra boğa burçları bir rahatlayacak. Kasım'ın ilk böyle 4'ü, 5'i, 6'sı belki bu dolunayın etkisiyle biraz daha böyle gergin, huzursuz hissedebilir kendisini ama 8'inden 9'undan sonraki olan süreç boğa burçları için çok daha olumlu ve pozitif bir nokta var. O yüzden güzel yani.
İyi bari.
Ay.
Daha biraz şanslıları var bu ayın diyebiliyor muyuz Kasım? Bunlar biraz rahat ya.
Tabii bu ayın şansları bence Yengeç Burcu. Kesinlikle Yengeç Burcu. Çünkü zaten hani Jüpiter geri hareketi de olsa yine de Jüpiter Yengeç Burcu'nda mutlu bir yerde. Bu bizim için çok önemli olacak. Yengeç Burcu bence bu konuda iyi. Tabii ki yine Yay Burcu da iyi. Çünkü Yay Burcu'nun da burada olumlu etkileşim söz konusu olacak. Bu iki burç bence en rahat burçlardan bir tanesi. Balık da öyle. Balık da çok keyifli. Yani balıkla da ilgili böyle yükselen balıkların da hayatında böyle enteresan fırsatlar, destekler de sağlayacak. Zaten Satürn geri hareketi de bitiyor ay sonunda. Bu da güzel bir avantaj sağlayacak bence onlar için. O yüzden ayın en şanslı kesinlikle bunlar. Ama yine de aman Merkür geri hareketi var, Jüpiter geri hareketi var. Satürn'de geri harekette çok fazla geri hareket var. Bunlar hep böyle bir hani ayağa dolanma, hani ay işte bir eksiklik oldu temaları karşı karşıya kalmaları anlatabiliyor. O yüzden bunlara böyle bir dikkat çekiyor bence.
Anıl, son soru. Onun da cevabı kısa olsun istiyorum. Çünkü soracağım soruyu daha detaylı önümüzdeki günlerde konuşuruz. Çünkü 2025 tamamlamamıza neredeyse artık 2 ay gibi bir süre kaldı.
Evet.
Kasım'ı da gördükten sonra artık 2026'ya girdiğimizi düşünebiliriz. Anılcan, 2026'yı daha bugünden baktığında bir cümleyle nasıl yorumlar?
Bile evet. İlk 6 ay çok kaotik, çok dönüşüm var. Yani Astroloji Dergisi yazımda da yazdım. Çok fazla değişim var. Bunlar böyle koltuk değişimleri ama böyle Cumhurbaşkanlığı koltuğu değişimleri değil, daha çok böyle bakanlık değişimleri gibi. Ondan sonra ya da partiler içerisindeki koltuk değişimleri ilk 6 ay inanılmaz yoğun olacak. Yani hatta ilk 6 ay bile gerek yok. 29 Ekim'den itibaren bu vurgu var. Çünkü Türkiye'nin dönüş haritasının yıllık haritasına bakıyoruz. Orada bir yoğun. İlk 6 ay böyle bir şey ama 6 aydan sonraki süreçte olumlu etkiler var. Özellikle finansal konularla alakalı. Türkiye böyle enteresan bir atmosfere girecek. Yani ilk 6 ay böyle bir belki tekrardan yapı kurmak, değiştirmek, yenilemek açısından böyle bir hareketlilik ve ne olacak acabası gelecek ama 6. aydan sonra belki de yurt dışı ilişkilerimizin kuvvetli olması vesairesiyle güzel paraların gelebilme ihtimali yükseliyor. Türkiye'nin haritası çok enteresan. Bir ara onu konuşuruz, yıl haritası derin.
Evet. Sözünü alalım şimdiden senden.
Yani öyle yerlerde tutulmalar oluyor ki, evet, öyle yerlerde tutulmalar ve etkileşimler oluyor ki Ferda, Türkiye 2026 yılında çok enteresan olacak. Yani kimlik çok değiştirecek mi diyeyim? Yani Türkiye'nin rezonansı değişiyor diyeyim yani, öyle diyeyim. <laughs>
Biz şimdiden sözünü aldık Anılcan'dan. 2026'yı konuşacağız.
Evet.
Yüz yüze konuşuruz zaten diye tahmin ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz Anılcan.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ondan sonra güzel bir Kasım ayı geçirin inşallah. Enerjinizi yüksek tutun.
İnşallah.
Ondan sonra hani bu video yayınlandığı zaman bizim eğitimde de yer kalırsa bekleriz. 1 Kasım'da 21 gün sürecek. Sizlerle beraber online çalışıyor olacağız. Bu etkilere karşı meditasyonlarla, bilimle, nörobilimle beyni hacklemenin yöntemlerini çalışacağız. Manifesting'e çalışıyor olacağız. Ferda'cığım çok keyifliydi yine.
Süper.
Seni görmek çok güzel. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki programda görüşürüz.
Bizim için de öyleydi. Sevgiler, selamlar.
Görüşürüz.
Görüşebilmek dileğiyle.
Bye bye.